Fıkrasını anlatıyorum, dinle. Temel'in bir koyunu varmış ve bir türlü gebe kalamıyormuş. Temel düşünmüş taşınmış ve nam salan koçun sahibi İdris ile konuşmaya karar vermiş. İdris demiş ki tamam, koyunun koçum ile çiftleşebilir ama elli liranı alırım. Temel bunu seve seve kabul eder ve ertesi sabah koyununu el arabasına oturtur. İdris'in yolunu tutar. Koyun ile koç çiftleşir. Ama Temel tedirgindir, ya gebe kalmazsa diye sorar. Koyunun gebe olduğunu nereden anlayacağım? İdris der ki sabah kalktığında eğer ayaktaysa gebe değil ama eğer yatıyorsa gebedir. Sabah olur, Temel koşarak ahıra gider. Ama koyun ayaktadır. Oflar puflar ama yine de koyunu el arabasını tekrardan oturtur. İdris bu sefer otuz T L'ye alır. Ve aynı şeyi söyler. Eğer ayaktaysa gebe değil ama yatıyorsa gebedir. Ertesi gün olur ama Temel hiç ahıra gitmek istemez. Ve karısına der ki hanım şu ahıra bir baksana be, koyun ayakta mı yoksa yatıyor mu? Fadime gider ve bir zaman sonra geri gelir. Temel sorar, ne durumda koyun? Fadime gülerek cevap verir. Temel, koyun ne ayakta ne de yatıyor. El arabasına oturmuş seni bekliyor. Hayvan çiftleşmekten zevk alıyor herhalde.